Diafuryl yüz miligram kapsül, nifuroksazid etken maddesi içeren bir antibakteriyel ilaçtır. Bu ilaç genellikle bağırsak enfeksiyonları ve bakteriyel ishallerin tedavisinde kullanılır. Bağırsakta lokal etki gösterir ve bakterilere karşı etkilidir. Faydaları: Bağırsak enfeksiyonlarını tedavi eder. Bağırsakta bakteriyel enfeksiyonlara karşı etkili olup ishali durdurur. Antibiyotik direnci geliştirmez. Nifuroksazid, bağırsaktaki bakterilere karşı etkili olurken antibiyotik direncine neden olmaz. Bağırsak florasını bozmaz. İlacın sistemik emilimi olmadığı için bağırsak florasına zarar vermeden çalışır. Zararları ve yan etkileri. Alerjik reaksiyonlar. Kaşıntı, cilt döküntüsü veya şişlik gibi alerjik reaksiyonlar görülebilir. Mide bulantısı ve kusma. Nadir durumlarda mide bulantısı ya da kusma görülebilir. Bağırsak problemleri. Uzun süreli kullanımda nadiren karın ağrısı veya bağırsak hareketlerinde bozulma olabilir. Kullanım şekli. İlacı doktorunuzun önerdiği dozda ve süre boyunca kullanmanız önemlidir. Genellikle altı on iki saat arayla alınması önerilir. Bu ilacı kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışmanız öneriyorum.